Birçok hastalık gibi ölümcül kanser türleri de vücutta kendini önceden belli edebiliyor. Uzmanlar kanser türleri ve işaret ettiği yirmi sinyali açıkladılar. Birazdan bunun cevabını sizlere aktaracağız. Ama ondan önce kanser nedir? Bunun tarifini sizlere yapmak istiyoruz. Kanser, hücrelerin anormal büyümesidir. Kanser hücreleri yer kısıtlamasına, diğer hücreler tarafından paylaşılan besinlere veya üremeyi durdurmak için vücuttan gönderilen sinyallere rağmen hızla çoğalır. Kanser hücreleri genellikle sağlıklı hücrelerden farklı şekillenir. Düzgün çalışmazlar ve vücudun birçok bölgesine yayılabilirler. Tümörler, anormal doku büyümesi, kontrolsüz bir şekilde büyüyebilen ve bölünebilen hücre kümeleridir. Bir doku veya organda ilk gelişen kansere birincil kanser denir. Kötü huylu bir tümör genellikle etkilenen organ veya hücre tipinden sonra adlandırılır. Vücudun diğer bölgelerine yayılmamış kötü huylu bir tümöre lokalize kanser denir. Bir tümör çevreleyen dokuyu daha derinden istila edebilir ve kendi kan damarlarını büyütebilir. Bu süreç anjiyogenez olarak da bilinmektedir. Kanserli hücreler büyür ve yeni bir bölgede başka bir tümör oluşturursa buna ikincil kanser veya metastaz denir. Bir metastaz orijinal kanserin adını korur. Örneğin, karaciğere sıçrayan bağırsak kanserine kişi karaciğerdeki sorunlardan kaynaklanan semptomlar yaşıyor olsa da metastasik bağırsak kanseri denir. Kanser tümörleri iyi huylu, kötü huylu ve prekanseröz olarak üç gruba ayrılabilir. Evet, son yılların korkulu rüyası kanser, kadınlarda kendine has belirtilerle ortaya çıkabilmektedir. Vücuttaki değişikliklere dikkat ederek kanserin erken dönemde teşhis edilmesini sağlayabilirsiniz diyen uzmanlar, kadınlarda yirmi kanser işaretine dikkat çekiyor ve işte o sinyalleri şöyle sıralıyor. Bu yirmi sinyal sizde varsa mutlaka bir uzman doktora danışmanızda fayda var. Peki bunlar neler? Hırıltı veya nefes darlığı. Akciğer kanserinin ilk belirtisi nefes darlığıdır. Boyun, koltuk altı veya kasık şişliği. Şişmiş lenf düğümleri veya topaklar lenfatik sistemin kanserle ilişkili olabilir. Aşırı morarma. Trombosit sayısı ve kırmızı kan hücreleriyle yanlış bir şey olduğunu gösterir. Lösemi belirtisi olabilir. Halsizlik ve yorgunluk. Eğer sürekli net bir sebep olmaksızın bitkin hissediyorsanız, vücudunuzla ilgili bir şey olduğunun bir göstergesidir. Şişkinlik ya da karın kilo alımı. Eğer herhangi bir açık neden olmaksızın ani başlayan karın şişkinlik fark ederseniz ve uzun süre devam ederse yumurtalık kanserinin belirtisi olabilir. İştah kaybı. Bu yumurtalık kanserinin başka bir belirtisi olabilir. Yumurtalık kanseri birçok kadın iştah kaybı yaşadığını ve uzun bir süre için yemek yapamadığını bildirmişlerdir.
Dışkıda kanama. Sık olarak kolorektal kanserle ilişkilidir. Açıklanamayan kilo kaybı. Kilo kaybı kolon ve diğer sindirim kanserlerinin ortak belirtisidir. Ayrıca kanserin iştah ve gıda sindirimi yetersizliğiyle karaciğere yayılmış olduğunu da gösterebilir. Kırmızı boğaz veya şişmiş meme. Memenizde değişiklikler fark ediyorsanız meme kanseri sinyali olabilir. Alışılmadık ağrılı kanama. Bu belirtiler endometriyal ya da rahim kanserini gösterebilir. Yüzün şişmesi. Yüzünüzde geçmeyen ve anormallik şişlik hissediyorsanız akciğer kanseri olabilirsiniz. Çünkü tümörler baş ve yüze doğru kan akışını bloke eder. Sırt ağrıları. Bu belirtiler sıklıkla karaciğer kanserinin ilk belirtileri olarak kabul edilir. Ayrıca sırt ağrısı kanser kaburga veya omurgaya yayıldığında meme kanserine işaret edebilir. Meme başında düzleşme. Meme kanserinin en yaygın belirtilerindendir. Meme başı düzleşmeye başladı ya da ters döndüyse hemen doktora başvurun. Sık ateş ya da enfeksiyonlar. Bunlar löseminin açık belirtileridir. Beyaz kan hücrelerinin anormal sayıda üremesi gibi bir durumda olabilir. Aynı zamanda kan hücrelerinin bir kanseri olarak da bilinir. Midede kramp. Olağan dışı midede kramp veya ağrı kolorektal kanser belirtileri olabilir. Karın ağrısı. Karında ağrı ve kramplar varsa yumurtalık kanserinin belirtisidir. Ayrıca bu dalak büyümesi nedeniyle lösemi de olabilir. Boğazda veya ciltte yumru. Kanayan, hızlı büyüyen ve şekil değiştiren yumrular cilt kanserinin habercisi olabilir. Kronik öksürük. Akciğer tümörleri ve lösemiye işaret edebilir. Ayrıca akciğer kanserinde de omuz veya kollardan aşağı bir ağrı olabilir. Yutmada zorluk. Yemek borusu ve boğaz kanserinin işaretidir. Akciğer kanserinin belirtisi olabilir. Tırnaklarda değişiklik. Soluk ya da beyaz tırnaklar, akciğer, karaciğer kanseri, tırnak altında kahverengi veya siyah noktalarsa cilt kanserinin belirtisi olabilir. Peki kanser neden olur? Kanser oluşumunda ana etken genetik yapının yani D N A'nın doğuştan ya da edinsel etkenlerle bozulmasıdır. Ailenizde kanserli bireyler varsa kansere yakalanma riskiniz fazladır. Ancak yaşamınız boyunca maruz kaldığınız radyasyon, toksik maddeler, bazı virüsler ve sahip olduğunuz kanser dışı hastalıklar kansere yol açabilir. Genel olarak kanser oluşumuna yol açan faktörler dokuz tanedir. Bunlar yaş, kansere neden olan maddeler. Peki bunlar neler? Aflatoksin, arsenik, asbest, benzen, berilyum, kadmiyum, kömür katranı, solunabilir silika, formaldehit, krom, kömür dumanı soluma, nikel, radon, pasif sigara dumanı, kurum ve sülfürik asit. Kronik iltihap, kötü beslenme, hormonlar, bağışıklık sisteminin zayıf olması, şişmanlık, radyasyon veya tütün.
Şimdi kanserle ilgili sıkça sorulan birçok soru var. Bunları sizlere cevaplayarak videomuzu noktalayacağız. Kanser nasıl anlaşılır? Vücudunuzda olağan olmayan bir değişiklik var ve geçmiyorsa hekime gitmelisiniz. Bu belirtilerden bazıları nedensiz kilo kaybı, halsizlik, iştahsızlık, karın ve göğüs ağrısı, dışkıdan, idrardan veya vajinadan kan gelmesi, balgamda kan, sarılık, solukluk, vücudun herhangi bir yerinde büyüyen yumru, kemik ağrısı, karın ağrısı, baş ağrısı, kabızlık, mide ağrısı olarak sıralanabilir. Kanser taraması nasıl yapılır? Bazı kanser türleri taramalar esnasında tesadüfen yakalanır. Örneğin, kadınlarda kırk yaş üstü senede bir defa mamografi veya meme ultrasonu tarama amaçlı kullanılır. elli yaş sonrası kolonoskopi ve gastroskopi taraması önerilir. Aralıklı olarak kanda tümör belirteçlerine bakmak faydalı olabilir. Özellikle ailesinde kanser görülen bireyler taramalarını düzenli yaptırmalı. Stres kansere yol açar mı? Stres bir takım fiziksel sağlık sorunlarına yol açabilir. Ancak kanserle ilişkisi kanıtlanmamıştır. Kanser hangi evrede öldürür? Her kanserin sağ kalım süreleri farklıdır. Bazı kanser türleri erken evrede yakalanırsa bile çok hızlı yayılır ve ölüm oranı yüksektir. Kanserden ölüm oranını belirleyen faktörler, kanserin tipi kadar ne kadar hızlı metastaz yapıp yapmamasıdır. Kanser kemiğe sıçrarsa ne kadar yaşar? Yapılan araştırmalarda meme kanseri dışındaki kanser türlerinde kemik metastazı kötü gidişatı göstermektedir. Her tümör kanser riski midir? Her tümör kanser riski taşımaz. İyi huylu tümörler sadece kitle etkisi yaparlar ve yayılım göstermezler. Metastaz nedir? Metastaz, tümörün başlangıç organından başka organ veya lenf bezlerine sıçramasıdır. E B V hangi kansere yol açar? E B V virüsü lenfomaya neden olabilir. E B V virüsü kanser yapar mı? E B V virüsü çocuklarda çok sık rastlanır ve bulgu vermeyebilir. Erişkinlerde ateşli hastalık yapar ve öpücük hastalığı olarak bilinir. E B V virüsü tekrarlar mı? Kronik E B V taşıyıcılarında tekrarlayan alevlenmeler olabilir ve genellikle ağır seyreder. E B V virüsü bulaşıcı mı? E B V virüsü tükürükte bulunur. Sarılma, öpme ortak eşyalarla bulaşabilir. Çocuklar sessiz taşıyıcı olabilirler. Başkalarının da yararlanabilmesi için lütfen videomuzu beğenerek paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.